on bir Şubat bin dokuz yüz yirmi altı Türk Medeni Kanunu'nun kabulü. Türk tarihi açısından on bir Şubat bin dokuz yüz yirmi altı, modern Türkiye'nin en önemli reformlarından birine sahne oldu. Türk Medeni Kanunu'nun kabulü. Bu olay, kadın hakları, aile düzeni ve hukuk sistemi açısından Türkiye'yi çağdaşlaştıran bir dönüm noktasıdır. Türk Medeni Kanunu'nun kabulü, Türkiye'de hukukun ve kadın haklarının dönüşümü. Osmanlı Devleti döneminde Mecelle adlı bir hukuk sistemi vardı. Ancak bu sistem şeriat kurallarına dayanıyordu ve modern hukuk anlayışına uygun değildi. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Kemal Atatürk, hukuk sistemini çağdaşlaştırmak için İsviçre Medeni Kanunu'nu örnek alarak yeni bir medeni kanun hazırlattı. on bir Şubat bin dokuz yüz yirmi altıda Türk Medeni Kanunu kabul edildi ve dört Ekim bin dokuz yüz yirmi altıda yürürlüğe girdi. Türk Medeni Kanunu neleri değiştirdi? Kadın erkek eşitliği sağlandı. Tek eşlilik zorunlu hale getirildi. Resmi nikah şartı getirildi. Kadınlara boşanma hakkı tanındı. Mirasta kadın ve erkek eşit hale getirildi. Mahkemeler şeriat yerine laik hukuk kurallarına göre karar vermeye başladı. Kanunun Türkiye için önemi. Türkiye'de kadın hakları ve toplumsal eşitlik konusunda en büyük adımlardan biri atıldı. Kadınlar artık eğitim, miras ve boşanma konularında erkeklerle eşit haklara sahipti. Aile hayatı, dini kurallara göre değil, çağdaş hukuk ilkelerine göre düzenlendi. Türkiye Avrupa hukuk sistemine entegre oldu ve modernleşme yolunda büyük bir adım attı. Günümüze etkileri. Günümüzde Türk Medeni Kanunu çeşitli değişikliklere uğramış olsa da temel haklar ve kadın erkek eşitliği konusunda hala büyük önem taşıyor. Kadın hakları ve toplumsal cinsiyet eşitliği konularında daha fazla ilerleme kaydedilmesi gerektiğini savunanlar var. Türk Medeni Kanunu yaklaşık beş kitaptan oluşmaktadır. Medeni Kanun, kişiler, aileler, miraslar ve eşyalar üzerine münasebetleri düzenleyen kanundur. Kişilerin hak ve ödevleri, ailenin kuruluşu, miras ilişkilerinin düzenlenmesi, Medeni Kanunun konuları içine girer. Türk Medeni Kanunu'nun yapısı, başlangıç esasları. Kitap birinci, kişiler hukuku, şahıslara ve onlara tanınan hakları içermektedir. Kitap ikinci, aile hukuku, şahısların evlilik, ayrılık ve mal paylaşımı gibi haklarını içermektedir. Kitap üçüncü, miras hukuku, şahısların miras ve konuların üzerine haklarını içermektedir. Kitap dördüncü, eşya hukuku, şahısların eşya üzerindeki mutlak haklarını içermektedir. Başlangıç esasları, hukukun uygulanması için içerikler, hukuki ilişkiler. Sonuç olarak, Türk Medeni Kanunu'nun kabulü, Türkiye'nin modernleşme sürecinde en önemli adımlardan biridir. Hukukun laik temelleri oturtulması, kadın erkek eşitliğinin sağlanması ve toplumsal yapının çağdaşlaştırılması açısından büyük bir devrim niteliğindedir. Günümüzde de bu kanun, Türkiye'de birey haklarının ve toplumsal eşitliğin temel dayanaklarından biri olmaya devam etmektedir. Sizce Türk Medeni Kanunu günümüzde hala yeterince adil mi? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.